Merhaba arkadaşlar. Hikayemize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Seher Ninenin Suskunluğu. Okullar tatil olmuştu. Birkaç güne kalmadan köye dedemin yanına gidecektik. Babam oldukça keyifliydi. Sanırım köye gideceğimiz için mutlu olmuştu. Yemekten sonra gülerek bana seslendi. Televizyonu aç da haber dinleyelim. Bakalım ne var ne yok memlekette. Haber seyrederken babamı görmeliydiniz. Her haberi kendi içinde yeniden yaşar, sürekli yorum yapar, spikerle tartışırdı. Bu arada hop oturup hop kalkar, yerine göre renkten renge girerdi. Babamın haber izlerken yapacaklarını tahmin ederek televizyonu açtım. Babam kumandayı alıp koltuğuna gömüldü yine. Ben de gözlerimi ona diktim. Biraz sonra beklediğim gibi iyice öne eğildi. Televizyonun içine girecekti sanki. Olmadı. Doğruldu. Gözlerini kocaman kocaman açtı. Saçlarını karıştırdı, dizlerini dövdü. Sonra donup kaldı. Gayri ihtiyari televizyona döndüm. Ekranda kırmızı ve iri puntolu harflerle son dakika yazıyor. Spiker kederli bir sesle haberi okuyordu. 3 askerimiz şehit oldu. Şehitlerimizin kimlikleri belirlendi. Biraz sonra yetkililerin detaylı bir açıklama yapması bekleniyor. Hayret, babam yorum yapmıyordu. Ondan yana baktım. Elindeki kumandayı düşürmüş, derin bir sessizliğe gömülmüştü. Gözleri ne de çabuk kızarmıştı. Bir olağanüstülük olduğunu anladım çabucak. Hemen koşup annemi çağırdım. Annem salona girerken endişeyle sordu. Hayırdır Muzaffer, ne oldu? Babam konuşmakta zorlanıyordu, yutkundu. Bizim Mustafa'nın oğlu. Bakışlarıyla televizyonu gösterdi. Şehit haberleri altyazıya düşmüştü. Annem küçük bir çığlık atıp kendini yere bıraktı. Vah yavrum vah, ay, acısı içime çöktü. Vah yavrum, Allah rahmet eylesin. Babam gözlerini silerek ayağa kalktı. Çocukluğunu bilirim. Elimizde büyüdü sayılır. Bizim canımız bunca yanarken Mustafa ne yapar? Nasıl dayanır? Güç mü yeter? Can mı dayanır evlat acısına? Apar topar hazırlanıp yola çıktık. Yolculuk sırasında küçük kardeşimden başka kimsenin sesi çıkmıyordu. Köye vardık. Sokak bayraklarla donatılmış, cenaze evinin önüne büyük bir bayrak asılmıştı. Köyde coşkudan çok kederli bir hava vardı. Daha arabadan inmeden duyduğum yeri göğü inleten ağıtlarla bir tuhaf olmuştum. Baktım, bayrağın hilali kaşlarını çatmıştı, yıldızı sessizce gözyaşı döküyor gibi geldi bana. Acısıyla mırıldandım. Şehitlerimin acısı bayrağın da içine çökmüş. Arabadan indik. Annem sendeleyerek kadınların olduğu bölüme gitti.
Beni kimse fark etmemişti. Fark edenler de umursamıyordu. Babamın peşine takıldım. Az sonra erkeklerin yanındaydık. Mustafa amca babamı görünce kendini salıverdi. Ona sarılırken çığlık atıyordu. Muzaffer, gitti aslanım, gitti Muzaffer. Muzaffer demesi öyle dokunaklıydı ki sanki babam giden oğlunu geri getirecek, Mustafa amcanın içindeki bütün acıyı çekip alacaktı. Öyle bir sarıldılar ki çocukluk arkadaşı ikisi. Hayatları boyunca görüşmeyi hiç kesmemişlerdi. Hatta yakın zamana kadar öz amcam sanıyordum Mustafa amcayı. Birbirlerini nasıl da kucaklıyorlardı. Sanki biri olmadan öteki ayakta kalamayacak gibiydi. İkisi de sarsıla sarsıla ağlıyor, ikisi de ayakta durabilmek için ötekinden destek alıyordu. Babamın titrek sesini duydum ilkin. Allah sabır versin Mustafa. Başımız sağ olsun. Yiğidimiz şehitlik mertebesine ulaştı. Cennettedir şimdi. Sen sıkma canını, üzülme. Cenaze köye gelmemişti daha. Gecenin ilerleyen saatlerinde kalabalık dağıldı. Ben annemi aramak için kadınların bulunduğu yere gittim. Kadınlar daha sesli ağlıyor. Ağlarken dayanılmaz çığlıklar atıyordu. Annem Elif yengenin yanındaydı. İkisi de ağlamaktan bitkin düşmüştü. Arada bir soluklanıyorlar, sonra acı bir çığlıkla yeniden başlıyorlardı ağlamaya. Herkes feryat figan ediyordu. Gelin görün ki yaşlı kadınlardan biri susuyordu. Donuk gözlerle boşluğa bakıyor, ara sıra olduğu yerde sallanıyor ve susmaya devam ediyordu. Kadının çenesi kilitlenmiş, dudakları birbirine yapışmıştı. Gözleri kırpmıyordu hiç. Susuyordu, sadece susuyordu. Mustafa amcanın annesi Seher neydi bu kadın? Kadınların arasında ne yapacağımı, nereye gideceğimi şaşırmış, orta yerde kalmıştım. Şaşkınlıkla sağıma soluma bakınırken omzuma bir el dokundu. Baktım babaannem. Boynuna sarıldım, başladım ağlamaya. Teselli edip susturdu beni. Bir fırsatını bulup sordu. Babaanne, Seher nine neden ağlamıyor? Yoksa üzülmedi mi hiç? Babaannem beni görünmez bir şeylerden korumak istercesine sımsıkı bağrına bastı. Sonra derin derin içini çekti. Üzülmez mi yavrum? Acısı içine oturmuş. Yavrusunun acısı yüreğine işlemiş Seher'in. Beterdir evlat acısı. Hem de ne beter. Gayrı ağlamaz o Seher. Ağlayamaz. Ağlamaz da için yer bitirir kendini. Ertesi gün cenaze geldi.
Erkeklerin hepsi mezarlığa gitti. Nedendir bilmem. Seher ninenin yanından ayrılamadım. Kadınların bir kısmı mezarlığa gitse de ev hala oldukça kalabalıktı. İhtiyar kadın hiç kımıldamadan oturuyordu. Kas katı kesilmiş halde ötelere bakıyor, arada bir hafifçe sallanıyordu. Dudakları birbirine kenetlenmiş gibiydi. Gözleri bile kıpırdamıyordu. Kalabalığın arasından tanımadığım başka bir yaşlı kadın çıktı. Seher ninenin yanına gelip omzunu tutarak sarstı onu. Seher, Seher, ağlasana bacım. Böyle susmakla atamazsın içindeki zehri. Ağla bacım ağla. Ağla ki gözünden akan yaşla ciğerinin yangını sönsün. Ağla ki gözyaşlarında derdin akıp gitsin. Seher nine gözlerini kırpmadan bakıyordu. Öteki kadın biraz sonra söylenerek kalktı. Kuzusunun acısı yüreğine işlemiş. Allah bilir ya, bundan böyle olmaz bu Seher. Rabbim kolaylık versin. Kimselere evlat acısı yaşatmasın. Onun dediklerini duyanlar hep birlikte karşılık verdiler. Amin. Tepki veremeyecek kadar çok acı çekmenin ne büyük bir felaket olduğunu o gün anladım. Çünkü torunun acısı içine işleyen Seher Nine'nin çektiği acının dehşetini görmüştüm.